Herkese günaydın, merhaba arkadaşlar. Yeni bir iş günü. Yine işime geldim herkes gibi. İşimi severek yapıyorum. <laughs> Ayrıca geçen en sonki videodan dolayı herkesten özür dilerim. Berbat bir videoydu. Yani <laughs> indirim kanalı açtık. İndirimde YouTube'da anlatalım dedik indirimleri. Carrefour sen ne yaptın bize ya? İnsan biraz indirim yapar. Yani bizim insanımız indirim ve kampanya insanı. Biz indirim ve <laughs> kampanya için yaşıyoruz Carrefour. Videoyu çektik. Gizli bir video oldu. Habersiz bir video oldu. Yani kimsenin haberi yok. <laughs> İndirim olmadığı için. Ya bir tane mi uygun fiyatlı ürün bulunmaz Carrefour? Ya sanal marketine girelim dedik, bakalım dedik, bir şans verelim dedik. Migros'un şeyinden kurtulalım dedik. Olmadı ya Carrefour. Şuraya indirimli, gerçekten indirimli. İnsanlar böyle fiyatı görünce hemen almalıyım duygusu yaratacak bir rakam yaz ya. Ben vazgeçmeyeceğim Carrefour senden. <laughs> Sen de benden vazgeçme. Güzel bir indirim videosu çekeceğiz. Ben takip edeceğim ve videoyu da sen kampanya yaptığında çekeceğim. Çünkü bu kanal bir tane daha indirimsiz video kaldırmaz. Onun üzgünlüğüyle gittim yine alışveriş yaptım. Yine Migros'a gittim. Alışkanlık. Migros'tan ne aldık bakalım. Bu arada mal kabuldeyim, o yüzden kamyon sesi gelebilir. Ah. Yani ilk 3-4 tane saydım, hepsi kötü şeyler. Yani paylaşılacak <laughs> şeyler değil. Mandalina almışım 40 liraya. 39.95'e. Bu biraz eşimin tavsiyesiyle oldu. Meyve al, meyve yersin. Sağlıklı olursun dedi. Ve mandalina aldım. 39.95'e. Ama mandalinaları da çok sevmiyorum ama şifa niyetine alın yiyin arkadaşlar. Yani Allah'ın nimeti sonuçta. Yani şimdi diyeceksin ki bu da hibrit mibrit, organik değil falan diyeceksin. Yani bunu bulabiliyorsan İstanbul'da bunu al 39.95'e ve ye. Ama başka bir şeyin yok yani. Şifa niyetine yiyeceksin. Ben şimdi açıp yemiyorum videoda. O zaman kanal başka bir yere de gidebilir. Her gösterdiğimizi yersek <laughs> konu başka yere gider. Bunun dışında geçen aldığım McVitie's vardı, hatırlıyorsunuz. Büyük kırmızı bir tane. Şu meşhur indirimsiz Carrefour videosunda paylaşmıştım. Onu ben poşetlerle yanlışlıkla eşime gösterdim. Eşim de onu eve aldığımı zannedip aldı ve eve koydu. Ben de dün akşam gittim. Zaten McVitie's'ler indirimliymiş Migros'ta. Şeker ilavesiz dark chocolate'ını aldım. Aslında dark chocolate severim. Bitter sanırım. Çikolatalı tam buğday unlu bisküvi doğal olarak şeker içerir diyor. Vay be.
İçermesi gerekiyor zaten. 9 tane varmış içinde. McVitie's. Yani bu kuryelerin yoğun çalışan insanlar kim olabilir? Mesela doktorlar yoğun çalışıyor. İnşaatçılar yoğun çalışıyor. Madenciler zaten uzun zamandır yoğun çalıştığı için onlar kendi bisküvilerini bulmuşlardır. Bunun dışında aklıma gelen yoğun çalışan meslek grupları. Yani bunu kullansınlar. McVitie's biraz toparlıyor bünyeyi. Ben inanıyorum. Bu sefer ama bitter çikolatalısını aldım. Yani herkes sevmeyebilir. Benim hoşuma gittiği için. Bunu ne kadar aldım? Önemli olan da bu kanal için. Vallahi buna 58,95 vermişim. 9 tanesi. Tanesi 5 liraya falan mı geliyor? Aynen yaklaşık. Vallahi değer mi bilmiyorum ama verdim ya. Yiyeceğim de yani. Bu akşam siparişleri attıktan sonra karnım acıktığında, akşamın karanlığında, izbe bir sokakta bunu açıp yiyeceğim ve kendimi iyi hissedeceğim ve bu sadece 58,95 arkadaşlar. Yani Türkiye'de bu şartlarda başka bir ürün bulabilirseniz siz de kaçırmayın derim. Ekim ayına yine zamlarla girdik. Ekşi Sözlük'te başlık açmışlar 1 Ekim zamları diye. Öyle başlık açılsaydı 1 Ekim, 1 Eylül, 1 Mart bize <laughs> başlıktan geçilmezdi yani. Diğer aldıklarım yine bebek malzemesi. Yeni bir bebeğimiz var. 579,95'e Prima'nın 7 numarasını aldım. Ekonomik paket diye satıyorlar. 2 tane aldık. Yapacak bir şey yok. Bunu alman lazım. Aptamil'in kampanyalısını aldım. 800 gram artı 350 gram birleştirip satıyorlar ya. 1099 lira arkadaşlar. O da diğer marketlere göre 150-200 lira uygun. Yani bu benim gibi 50 lira 100 liranın peşine düşen kişiler var ya, tüketiciler diyelim. Bu kanaldan bir şeyler çıkar arkadaşlar. Bakın burada 100 lira 150 lira kazandınız. Migros'un kampanyası var. Avantajlı paket diye satıyor. 1099 lira. Plastik poşette 50 kuruş vermişiz. O da normal. Money ile bu fişinizde 437 lira indirimli alışveriş yaptınız diyor. Zaten fiyatı da Migros belirlediği için indirim de o belirliyor. Böyle bir düzen gidiyor. Bebe Money puanımız var. Bebe Money'i de kullanın. Bebek sahibi, çocuk sahibi insanlar. 1460'ta Bebe Money var. Oradan da bir yumuşatıcı falan alırsın. Krem alırsın bebeğine. Dalgana bakarsın yani. Yapacak bir şey yok. 2705 liraya gitti işte bunlar. Bu da böyle bir alışverişti. Carrefour'dan sonra bir sinir bozukluğu alışverişi değildi. Mantıklı bir alışverişti. Vitamin aldık. Mandalina. 39-40 liraya. Ki pazardaki fiyat daha yüksektir. McVitie's aldık. Zor zamanların yiyeceği. Karanlıkların, son siparişlerin yiyeceği McVitie's aldık.
Bebeğimizin ihtiyaçlarını aldık. 2700 lira verdik. Yani bakınca mantıklı geliyor. 2700 lirayı <laughs> hesaplayınca çok geliyor. İnsan bu sarmaldan çıkamıyor arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Çok kafayı takmamaya çalışın. Ben öyle yapıyorum. Olan saçlarınız olsun. Saçlarımız beyazlıyor ama neşemiz kaybolmasın. 2700'e değil aldıklarımıza odaklanırsak, bir felsefe yaparsak <laughs> alışverişte daha iyi hissederiz bence. Bunun dışında poşette de size gösterebileceğim bugünlük bir şey yok. Yeni bir karar aldım. Bu Carrefour olayından sonra çok düşündüm ben. Hedefimizi değiştiriyoruz. Migros'un karşısına A101 ve BİM'in sanal marketlerini koyuyoruz. Ben bununla ilgili videoda çekeceğim. Şu A101'e bir bakalım. Ben çok gidemiyorum. Etrafımda çok yok. Oturduğum semtten dolayı herhalde. Kesinlikle bakalım arkadaşlar. Bu Migros'un egomanyasını bir türlü yıkmam lazım. Ben bunun altından kalkacağım. A101 ve BİM'i bu kanala getireceğim. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.